Evet, klavye yolu ile alınan iki sayının oranını hesaplayan bir program yapacağım. Evet, e, değişkenlerimiz pay ve payda olsun. Pay eşittir input, parantez açıyorum, tırnak işareti, lütfen payı giriniz. İki nokta üst üste boşluk bırakıyorum. Tırnak işareti, parantezi kapıyorum. Noktalı virgül. Şimdi payda değişkenimizi atayalım. Payda eşittir input, parantez aç, tırnak işaretinde lütfen paydayı giriniz. İki nokta üst üste boşluk bırak, tırnak işareti, parantezi kapat, noktalı virgül. Şimdi e, paydanın sıfır olmaması lazım. Yani sıfır olursa kesir tanımsız olur bildiğiniz üzere. Eğer payda sıfıra eşitse bir uyarı mesajı gelmesi lazım. Disp, disp komutuyla yapıyoruz. Disp tırnak işaretinde üzgünüm, ünlem işaretinde koyalım. Sıfıra bölüm hatası var uyarısı gelecek. Evet, bu şekilde. Eğer değilse, aksi halde yani, yani payda sıfıra eşit değilse formülümüz oran eşittir pay slash payda. Pay bölü paydanın bölümü. Noktalı virgül fprintf fprintf parantez aç, tırnak işareti, girilen iki sayının oranı nok-, iki nokta üst üste yüzde G ters slash n tırnak işaretini kapıyorum, virgül oran. Bizim cevabımız bu oran değişkenine atandığı için oran, o yüzden buraya oran yazıyoruz. Ve noktalı virgül ve her if komutu için end diyoruz.
Şimdi öncelikle pay ve payda değişkenlerine input komutuyla kullanıcıdan alınan değerler atanır. Daha sonra payda değişkeninde saklanan değerin sıfıra eşit olup olmadığı test edecek koşul if deyiminin yanına yazılır. Koşul sağlanırsa if ile else arasındaki tek bir dips deyimi işletilir ve ekrana bir hata mesajı yazdırılarak program sonlandırılır. Eğer koşul sağlanmazsa else ile end arasındaki iki matlab deyimi işletilir. Bu değiş deyimlerden birincisi girilen iki sayının oranına ilgili aritmetik operatör yardımıyla hesaplar. İkincisi de bu oranı fprintf komutu ile ekrana basar. Şimdi programımızı çalıştırabiliriz. Masa üstüne kaydediyorum. Evet, diyelim payımız on iki olsun diyelim. Lütfen payı giriniz demiş. on iki diyorum. Enter. sıfır diyelim, bakalım ne olacak. Evet, üzgünüm, sıfıra bölüm hatası var. Uyarı mesajımız geldi. Tekrar çalıştıralım. Ee, payımız dört olsun. Enter. yirmi yedi olsun paydamız. Evet. Oran karşımıza çıktı. Bir daha çalıştıralım. Mesela negatif bir sayı yazıyorum. Eksi üç. Paydamız da eksi üç nokta sıfır bir olsun. Ondalıklı bir kesir yazıyorum. Evet. Oran karşımıza çıktı.